Rötar, yani uçuşlarda yaşanan gecikmeler havacılık sektöründe hem yolcuların hem de hava yollarının canını en fazla sıkan hususların başında geliyor. Yönetilmesi oldukça zor bir durum olan rötarların birbirinden farklı sebepleri olabiliyor. Gecikmelerin birçoğuna çare bulmak imkanlar dahilinde. Ancak özellikle hava trafiği ve meydan yoğunluğu sebebiyle oluşan rötarlar için yapılabilecek fazla bir şey yok. Amerikan Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi NASA, yolcuya zaman kazandıracak, şirketlerin maliyetini azaltacak, havalimanlarının verimliliğini yukarı çekecek rötarları önleme sistemi üzerindeki çalışmada sona geldi. Test edilmeye başlanan kokpit mesafe yönetim yazılımının uçak içinde bekleme süreleriyle rötarları önemli oranda azaltması bekleniyor. Geliştirilen teknolojiyle uçakların birbiriyle kurduğu iletişimin güçlenmesi, kalkışta ve inişte takip mesafesinin azaltılması, hava trafik kontrolörlerinin iş yükünün aşağı çekilmesi amaçlanıyor. Ayrıca çalışmayla küresel ölçekte uçaklardan kaynaklanan gürültü seviyesinin düşürülmesi ve yakıt tüketimi azaltılarak atmosfere salınan emisyonlar düşürülüp gezegenin daha az kirletilmesi hedefleniyor. NASA ve geliştirilen teknolojinin yüklenicisi Honeywell Aerospace, Washington hava sahası üzerinde üç uçakla sistemi test etmeye başladı. Geliştirilen yazılım yer istasyonlarından gelen raporlar doğrultusunda uçaklar arasında güvenli bir mesafe temin ederken, otomatik olarak pilotlara daha yavaş veya daha hızlı olmaları konusunda direktifler verebilecek. Hava trafik kontrolleri uçakların arasındaki mesafeyi gözle ve manuel olarak yaptıkları için kalkış ve inişlerde güvenlik payları da düşünülerek geniş tampon aralıklar veriliyor. Yeni sistemle mesafe duyarlılığı geliştirildiği için uçaklar arasındaki tampon mesafe azaltılabilecek ve aynı süre içinde yönetilen uçak sayısı artacak. Böylece uçakların operasyon süreleri düşecek. Havayollarının yakıt maliyetlerinde de ciddi bir tasarruf söz konusu olacak. Kokpit mesafe yönetim yazılımına sertifika alınması için A B D Federal Havacılık Dairesi F A A'ye sonbaharda başvuru yapılacak. Herhangi bir aksaklık olmaması durumunda sistem gelecek yıl hizmete girecek.